Yapayım. Liste dışı yaptım.
Abi liste dışı yaptığında, şimdi o liste dışı yaptığın yerin sol tarafında bir yerde üç nokta falan olması lazım.
Şu an mesela canlı yazıyor. Canlı çıktı mesela liste dışı yazdığım yerde.
Yok abi solunda üç nokta gibi bir şey var. Hani şeyler var ya orada.
Sağda var. Sağda var.
Dolar işareti falan var ya abi.
Şeyde mi? Stüdyoda mı?
Süslüyor da.
Tamam, bir dakika göreceğim şimdi kardeşim. Ee, solda. İçerik var. Yorumlar, analitik yorumlar. E, gördüm tamam. Evet.
Abi ona şey geliyor mu? YouTube, e, YouTube'da izle.
Var önümde.
Abi ona tıkladığında senin YouTube linkini atacak.
Bakayım, tıkladım. Evet, girdim.
Tamam abi şimdi sen onu e, sen bunu şey mi yaptın?
Liste dışı yazıyor ama. Liste dışı yazıyor.
Liste dışı altta bir şey var değil mi? Kilit gibi bir şey var yani. Tamam liste dışı yazıyorsa okey abi.
Yani iş liste dışı.
Şimdi sen şunu yapabilirsin abi. Sen şunu yapabilirsin abi. Ee, YouTube normal tekrar streamlerde gidip bu olayı bir dakika yayın yaparsan abi bu linkte o yayını izleyebilirsin. Kendini görebilirsin aktif olup olmadığını.
Tamam. Şimdi ben bu mesela bu, anladım. Ben şimdi bu yayını yaptım bu şekilde. Yayını bitirdim. Bitirdikten sonra stüdyoya gidiyorum. Hep herkes açık yapıyorum. Ondan sonra herkes izlemeye başlıyor. Doğru mu?
Aynen normalde öyle. Normalde öyle.
Tamam, süper ya.
Yani sen şu anda gizli yaptın olur abi. Niye biliyor musun? Deneyeceksin ya zaten. Gizli yap abi. Yine aynı üç noktaya basıp yayın bittikten sonra bir dakikalık yayın. Yine üç noktaya tıklayıp YouTube'da izle de ee, şey ne derler? Görürsün orada abi.
Tamam, ben ben bir deneyeyim. İyi oldu.
Mantığı anladın sen abi yani.
Çözdüm çözdüm ben işi. Anladım ben şimdi sen anlatınca. Yani ama e, sen seni aramasam şey olayı çözemedim bilmiyorum çünkü. Tam yardımcı oldun. Sağ ol kardeşim benim.
Tamam ben de niye diyorum abi? Çünkü sen gidersin bir saat iki saat yayın yaparsın. Hata olur. O yüzden hani bir, bir dakika dene abi.
Tamam.
Bir dakikalık yayını dene. Ondan sonra bak ne oluyor o zaman öyle yaparız.
Tamam kardeşim.
Hani benim bildiğim bu abi sadece.
Tamam Cemil'im, yardımcı oldun. Çok sağ ol kardeşim benim ya. E, bu çok sağ ol.
Eyvallah.
Var mı isteğin?
Canın sağlığı abi. Görüşürüz.
Sağ ol Cemil'im, kendine iyi bak. Allah'a emanet kardeşim.
Ben de abi.
Mesela yayını kapat abi.